Merhabalar çok değerli pencere kullanıcıları. En kaliteli pen markası adı altında bir videomuz vardı. Orada ne demiştik? En kaliteli pen markası önemli ama daha önemlisi ne? Hangi şartlarda yapıldığı, nasıl bir kalitede yapıldığıydı. Bugün bu konuya değineceğiz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ne iş yaptırırsanız yaptırın, özellikle bizim pencere sektörü için söyleyeyim, yaşanan mağduriyetlerin haddi hesabı yok. Mutlaka ve mutlaka sözleşmenizin kanuni şartlarda yaptırın ve iş tesliminde faturanızı alın. Bu konu çok derin bir konu. O yüzden bunu iki aşamalı olarak ele alacağız. Birinci aşamasında, birinci videomuzda pencere imalatında nelere dikkat etmelisiniz ve neleri yaptırırken, pencereleri yaptırırken neleri sormalısınız üretici bayilere, bunu ele alacağız. İkinci aşamasında ise montajlardaki hatalar ve montajlarda ne gibi durumlara dikkat etmelisiniz, bunu ele alacağız. Şimdi pencerenin şekillerine, rengine, hangi camı kullanacağınıza benim videolarıma bakarak karar verdiniz. Teklif alıyorsunuz. Fiyat alırken birinci önceliğiniz ucuz fiyat veren mi olmalı yoksa fiyatı en yüksek veren mi olmalı? Eğer fiyatı düşünürseniz yanlış düşünürsünüz. Birazdan anlatacağım şartlarla birlikte hangi fiyatı veren olursa olsun ona yaptırın. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Dediğim şartları yerine getirip de en ucuz fiyatı almanız mümkün değil. Yani kaliteyi bir kenara atıp da sadece fiyat olarak en ucuzu seçiyorum diyorsanız hiç bu videoya daha fazla bakmayın. Sizin vaktinizi almayayım. En ucuzu seçerseniz İnanın bana daha sonra benim gibi bir ustaya para vermeniz gerekebilir. Veya daire başına örnek veriyorum 500 lira ile 1000 lira arasında bugünün şartlarında yakıt parasından geri cebinizden çıkarırsınız. Ve farkına bile varamaz. Şimdi başlayalım. Birinci konu destek sacı. Destek sacı penceredeki en önemli unsurdur. Neden? İnsandaki iskelete benzer. Pencerenin mukavemetini arttırıp ayakta tutan şeydir. Destek sacı şekli, kalınlığı ve korozyona yani paslanmaya karşı dayanıklılığı ile çok önemlidir. Ne yazık ki ülkemizde pencerelerdeki destek saçlarının büyük bir bölümü doğru bir şekilde üretilmiyor ve kullanılmıyor. Destek saçları en aşağı şartlarda 1.2 mm olmalıdır. Yüksek katlarda ve büyük doğramalarda daha da kalınlaştırılmalıdır. Yani daha da kalın olmalıdır. Bildiğim kadarıyla yanlışım yoksa metrekare başına rüzgar yükü saatte 50 km hızla esti mi 1 metrekareye 30 kilo yük bindirir.
Bunun için destek sacının doğru kalınlıkta olması gerekir. Ayrıca bu duruma göre 2 milimetreye kadar da çıkmalıdır. Yine destek saçları doğrama ile bütünleşmeli. Yani destek sacı vidaları bana kalırsa 20'şer santim arayla zikzak çizilerek atılmalı. Yine destek saçları kısa atılmamalı. Özellikle köşelerde 1 santimden daha kısa olmamalı. Yine destek saçları ne yazık ki tek tip olarak kullanılabiliyor. Tek tip destek sacı yapılabiliyor. Yani kapı profiline de aynı, kasa profiline de aynı, kanat profiline de aynı profiller kullanılabiliyor. Bunlar bence çok yanlış bir durum.
İkinci konumuz ise bu termoplastik fitiller. Bu termoplastik fitiller, bilmiyorum değerli üretici bayilerimiz, meslektaşlarım beni izliyorsa bana hak vereceklerinden hiç şüphem yok. Yani bütün emekleri ne yapıyor? Boşa çıkarıyor. Üretici bayiler bin bir emekle pencereyi yapıyorlar. Tabi yapmayanlar da var. Hepsine için bir şey söyleyemeyeceğim ama birçoğu yapıyor. Ama bu fitiller, bu termoplastik fitiller bütün emekleri boşa çıkarıyor. Benim görüşüm ne? Bu fitilleri ilgili bakanlığımız yasaklamalı.
Üçüncü konumuz ise menteşeler. Menteşe yine en önemli unsurlardan birisidir. Neden? Bir açılırın ağırlığı ortalama olarak 10 kilodan başlıyor ve 30 kiloya kadar çıkabiliyor. Yani açılırları tutan menteşeler en kalitelisi olmalı. Bu konuda videom var, ona da bakabilirsin. Yine buradan kısaca anlatayım. Gerçekten isim yapmış markalar isteyelim üreticilerden. Benim bildiğim kadarıyla Winco, Kale marka çelik menteşe ve Çelikaş'ın gramajlı menteşesi, yani arkası dolu olan menteşeleri kullanmalı üretici bayiler. Yine kapıya kapı menteşesi, pencereye pencere menteşesi olmalı. İyi ama bu söylediğim menteşelerin pencere menteşesi bile kapılara kullanıldığında inanın çok bir sorun olmaz. Yani 10 santimlik vasat sıradan bir menteşeyi pencerelere atsanız bile eğilme yapabilir. Ayrı olarak bir de 3D menteşeler var. Tamam, bunlar çok sağlam olabilir. Ayarlanabilen olanları var. Onlar daha da güzel. Ama bence maliyeti yükselttiği için bunlara gerek yok. Yani bu söylediğim menteşeleri kullanırsanız, kullandırırsanız üretici bayilerinize sorun yaşamazsınız. Bir diğer husus da menteşelerin kanatlara, köşelerine yakın bağlanması. Bu da gerçekten çok önemli bir husus. Dördüncü ana başlığımız ise bağlantı elemanları. Bu da gerçekten çok önemli bir nokta. Bunların ne yazık ki kötüleri üretilebiliyor. Yani paslanabilen siyah saçtan üretiliyor ve daha sonra daldırma galvaniz yöntemi ile galvaniz yapılabiliyor ama zamanla korozyona karşı koyamıyor. En doğrusu bunların döküm olanları, yani korozyona karşı dayanıklı olanları var. Üretiliyor ama maliyet durumlarından dolayı bazı firmalar kullanmıyor. Burada sadece insan hayatı bile çok önemli. Çünkü insanlar pencere dışlarına çıkıyor, camları siliyor, korozyon etkisiyle bunlar kopabilir ve yaralanmalı, hatta ölümlü kazalar yaşanabilir. Vidalar için de benzer şeyler söylenebilir. Ne yazık ki pencerelerdeki Tamirlerde bakıyorum birçok vidalar böyle paslanıyor. Bu konuda vida üreticilerine de ciddi görev düşüyor. Ayrı olarak üretici bayilerin de bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Yani kaliteli vidayı kullanması gerekiyor. Beşinci ana başlığımız ise ispanyoletler. İspanyoletler doğru uzunlukta kullanılmıyor. Örnek veriyorum, açılır boyu 125 santim. Buna 120 santimlik ispanyolet kullanılması gerekirken 100 santimlik hatta 80 santimlik ispanyoletler kullanılıyor. Doğrusu ne? Doğrusu en uç noktasına kadar eksantrikleri yaklaştırmaya çalışmaktır. Ve yine onun için ayrı bir parantez açmaya gerek yok. Bunların karşılıkları. Yine ne yazık ki paslanan, eğilen malzemelerden çok üretiliyor. Ayrıca bakıyoruz A firmasının karşılığına B firmasının karşılığı yapılıyor. Altıncı ana başlığımız ise pencerede açılması gereken delikler. Pencerelerde açılması gereken delikler çok önemlidir. Su tahliye delikleri, pencere kol delikleri, kapı kol delikleri, vakum delikleri, bunlar çok önemli. Bu delikler gerçekten çok anormal derecede kötü bir şekilde deliniyor veya delinmiyor. Ondan sonra pencereler su alabiliyor. Vakum delikleri delinmediği için pencereler eğilebiliyor. Kollar sallanıyor. Ayrıca kapı kolları ısı yalıtımı yönünden çok kötü hale geliyor. Bu söylediklerimizin büyük bir bölümü üretici bayiler içindi. Şimdi söyleyeceğim ise profil üreticileri için. Profil üreticilerine şunu söylemek istiyorum. Bayilerinizi kontrol edin. Hem imalat aşamasında hem de montaj aşamasında yapmanız gereken en önemli işlem bu bence. Bu kontrol mekanizması da tüm markalar için de geçerli. Her zaman diyorum, pencereyi yapan çırağından tutun usta başına kadar kaliteli iş yapması gerekir. Burada en önemli görev yine firma sahiplerine düşüyor. Yapılan imalatı, montajı mutlaka kontrol etmesi gerekir firma sahiplerinin. Bir olumsuzluk olduğunda söktürüp yeniden yaptırması gerekir. İşçilik sıradan şekilde yapıldı mı ne yazık ki sonuçlar üzücü olabiliyor. İyi bir ölçü, iyi bir imalat çok önemli. Kesim, kaynak, destek saçlarının kesilmesi, çapaklarının alınması, destek saçlarının uç taraflarının boyanması, kaynaktan önce profillere su tahliye deliklerinin kapanmaması için talaşlarının temizlenmesi, yani hava tutulması, özellikle menteşeler bağlanırken üst menteşeyi karşılıktan uzak bağlamak, alt menteşeyi karşılığa yakın bağlamak çok önemli bence. Yine açılırların olması gerekenden ne büyük ne de küçük yapılmaması gerekir bence. Bugün bakıyoruz inşaat sektöründe birçok dalda fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı aynı iken pencere işine sıra geldi mi 30 aşağı 10 yukarı fiyatlar oynayabiliyor.
Bunu neye bağlıyoruz? PVC sektöründe malzeme kalitesi başta olmak üzere işçilik kalitesi, kalifiyeli eleman çok önemli. Çok önemli. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bugün bizim sektörde çalışanların büyük bir çoğunluğunun sertifikası bile yok. Son olarak pencerelerde kesimden tutun da tıraşlamaya, kaynağa, su tahliye deliklerinin, kanatlarının, açılırların olması gerekenden büyük veya küçük olmaması, cam çıtalarının olması gerekenden büyük veya küçük olmaması çok önemli. Yani toplum olarak hepimize görev düşüyor. Bu şartları arayalım. Fiyat noktasında esnaflarımıza baskı yapmayalım. Ülkemizdeki esnafların durumu ne yazık ki kötü. Esnaflar ödemeleri geldiğinde ucuz pahalı diyemiyor, işleri alıyorlar. Ondan sonra iş bitsin de nasıl biterse bitsin diyebiliyorlar. Bu durumda ne yazık ki acı ama gerçek yaşanıyor. Bu konu çok derin bir konu. Bu konuda anlatmadığım çok şeyler de olabilir. Değerli meslektaşlarım, siz değerli tüketiciler izliyorsanız bana mutlaka eksiklerimi söyleyin. Ben bundan mutluluk duyarım. Bu konuda imalat aşamasını konuştuk. Bir de işin montaj boyutu var. O video daha da derin. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Toplumumuzu bilinçlendirmek adına bu videoları Facebook, WhatsApp gruplarında paylaşın. Umarım başarıyorumdur. Siz değerli tüketicilere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak mutlu günler diliyoruz.